Evet arkadaşlar, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Şimdi sizinle birlikte Minecraft'ta e, Survivor olmayan serimizde e, dediğim gibi zaten Survivor hiç çekmedim galiba YouTube'da. E, şimdi sizinle birlikte e, ne yapacağız? Helikopter yapacağız arkadaşlar. Şimdi size göstereyim. Öncekinde bir, önceden bir tane yaptım arkadaşlar. Bunu göstereceğim. Aynısından bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Ama rengi değişik yapacağım. Böyle arka pervanesi falan var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Arkadan mal gibi gözüküyor ama yine de olsun diye. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım bence arkadaşlar. Evet, hemen başlayalım. Nereye yapalım? Hmm. Bunu başka nereye yapabiliriz ki? Başka şuraya yapabiliriz belki. Buraya yapalım. Yapsak. Hayır annem, daha güzel olur. Buraya yapalım arkadaşlar. Tamam. Ama renk hangisi olsun? Siyah kaldıralım. Renk ne olsa acaba ya? Fazla düşünmeyelim, hemen yapalım. Rastgele seçsem buradan. Şöyle mavi yapalım arkadaşlar. Evet, mavi yapacağız. Rastgele seçtim. Şöyle arkadaşlar havaya koyalım da şöyle. Ya da şöyle yapalım ya. Hiç uğraşmayalım arkadaşlar. Fazla. Bu da en yukarıda olsun. Tö. Yukarıda olsun. Heh, burası olsun. Tamam. Bu da böyle kırılır daha iyi. Tamam. Güzel oluyor arkadaşlar, yani güzel yapacağız demek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Hı. Böyle. Sonra Tamam. Şuralara koyalım. Önünü güzel yaptık. Aynısını yapacağız. Hmm. Şimdi oraya yaptık. Bunu biraz küçük yapalım ya. Gerçekten. Hı. Biz yanlış yapmadık. Tamam. Yanlış yaptık gibi oldu da. Bence neyse bunu da aynısını yapalım ya. Şimdi aynısını yapacağım için göstereceğim için arkadaşlar. Onun için aynısını yapıyorum. Hadi bakalım. Şimdi tamam. Tamam. Onun altına şu şekil. Hı. Oldu. Ama şimdi şunu kaldıracağız. Buradan. Tamam. Aslında Minecraft arkadaşlar bir ev yapıyorsun falan filan, hemen dakika geçiyor. Ben onu anlamıyorum. Yani bize göre hmm, mesela normal oynadığında çekmediğinde falan yavaş geçiyor zannediyorsun ama bir bakıyorsun geçmiş. Hı. Tamam. Bence güzel olmaya başladı bile. Yani. Hı. Şimdi üstünü kapatalım buranın. Şimdi orayı da şöyle yapacağız arkadaşlar.
Hı. Şu taraflarını da kapatalım. Diğer arka pervanesini büyük yaptım arkadaşlar. Herhalde onda şey olmuş. Şöyle. Çok güzel oldu. Yapması kolay aslında arkadaşlar. Zor da değil. Bakalım. Tamam. Kaç yaptık buraya? Dur bir dakika. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar dediğim gibi uçağımız, aman uçak nereden çıktı? Helikopterimiz bitti. Ee, arkadaşlar çok kolay. Zor bir değil. Gördüğünüz gibi ama sadece içini döşeyeceğiz şimdi size. İçine de döşeyelim. Ya maviyle şunu şey yapmadık ki. Heh, tamam şimdi. Şunu şuraya koy. Aslında buraya koymaz bunu ya. Bu renk neye uyar acaba? Hmm. Bu renk buna uyar ya. He, buna uyar. Ama bunun içini sadece farklı yapacağım arkadaşlar. Yeni yöntem buldum. Böyle. Bunu da nasıl yapsak ki? Şunu şöyle yapacağız. Böyle. Burayı da böyle. Heh. Ya da böyle olsun ya. Heh, böyle olsun. Bir dakika buraya kır. Şöyle ışığı da olsun ya. Işığı olmazsa olur. Bitti arkadaşlar. Güzel. Olmadı mı arkadaşlar? Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar yani e, bakım bakmadım da kesinlikle. Kesinlikle bakmadım arkadaşlar buna. Fotoğrafına neye bakarak yapmadım bunu arkadaşlar. Sadece helikopter yazdım arkadaşlar. Resim geldi. Şu önüne baktım nasıl yapılıyormuş diye. Önden bakarak yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi önden bakarak yaptım. Ee, sadece önüne baktım. Başka yerine bakmadım arkadaşlar. Ee, Mesela bakmamış olduğum için bu güzel. Bakmış olsaydım mal gibi gözükürdü ya. Mal gibi olurdu. Hangisi daha güzel olmuş arkadaşlar? Yazın siyah, mavi falan diye. Ama bana göre hangisi daha güzel oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın. Bana göre siyah daha güzel olmuş arkadaşlar. Dediğim gibi. Aynısı ya, aynısı. Heh. Aynısı. Sadece oturaklar değişik. Pat. Şuraya da girelim arkadaşlar dediğim gibi. Neyse ya, burayı sonra gösteririm ben size. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz dislike tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Ee, basmanız, basmazsanız daha iyi olur aslında. Like atarsanız daha güzel. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Abone, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Aşağı sağ yerde var zaten. Oraya basarsanız olur arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi videomda takip ediniz arkadaşlar. Her videomu izleyiniz. Hemen bir e, tarafını, mesela ön tarafını izleyip arka tarafını izlemezseniz olmaz arkadaşlar. Ne konuştuğumu ne yaptığımı bilemezsiniz arkadaşlar. Onun için e, dediğim gibi e, abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bir bakalım sabah olsun, bir bakalım helikopter nasıl gözüküyor. Sonra videomuzu bitirelim inşallah, bitiririz. Şöyle. Şu gözüküyor da diğeri niye gözükmüyor? Gözüktü. Oo, müthiş gözüküyor ya. Şuradan baktığımız zaman şu an modsuzda oynuyoruz arkadaşlar ha. Of, müthiş ya. Şuraya inecekmiş gibi. Arkadaşlar görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bir de like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar dediğim gibi böyle bölgeler yapacağız şimdi. Bir sürü bölge yapacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ama gösteriyordum lan. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.